Merhaba arkadaşlar, Eyifer Tarot YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Evet arkadaşlar, Eylül ayı Burç Tarot yorum videolarıyla devam ediyoruz ve Akrep'e kadar geldik arkadaşlar. Ama öncesinde kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz her hafta sonu sizlerden gelen soruları cevaplandırdım. Soru cevap şeklindeki canlı yayınımdan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Benden özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımsa videoların altındaki WhatsApp numarasından mesajla benimle iletişim kurabilirler dedikten sonra hemen başlıyoruz ve sevgili akreplerin Eylül ayında içinde bulunacakları enerjiler nelermiş bir bakalım bakalım. Sevgi meleği çıktı. Çok güzel, harika. Arkadaşlar Eylül ayında merhamet ve sevgi hayatınızın her yönünü etkileyecek. Bir kısmınız için yeni bir aşk kapınızda belirecek. Bir kısmınız içinse hala hazırda olan ilişkinizde gerçekten çok derin, büyük bağların oluşacağı bir dönem olacak. İlişkinizde ilerleyeceğiniz, daha ciddi adımlar atacağınız bir dönem diyebilirim sevgili akrepler. Düşünen adam. Evet sevgili akrepler, kadın akrepler. Hayatınızda düşünceli ve anlayışlı bir erkek girebilir. Bir kısmınız içinse zaten hayali hazırda hayatınızda birisi vardır. Bu kişi daha ince, daha detaylı düşünme yeteneğine kavuşacak diyebilirim. Şimdi düşünen adam ayrıca bir kısmımız için özellikle spiritüel konularla ilgili ve zihinsel duygusal konularda size yön verebilecek, sizin hayatınızda rehber olabilecek birisini de işaret ediyor olabilir arkadaşlar. Tabii ki erkek Akrep Burcu'ndaki arkadaşlarım içinse bu enerjilerin sizin için geçerli olması durumu söz konusu. Daha düşünceli, daha böyle partnerine sevecen davranacağınız bir döneme girebilir ve yine size de spiritüel konularda rehber olacak bir erkeğin hayatınıza girme durumu söz konusu ve şefkatli bağlantılar, daha ne diyeyim ki? Evet arkadaşlar, şefkatli bağlantılar dediğim gibi hayatında kimse olmayan arkadaşlarımıza yeni bir aşkın filizlenmesini anlatır. Eğer ki hayatımda zaten birisi var diyorsanız ilişkinin derinleşmesini ve ciddi adımlar atılmasını söyler bize. Bir kısmınız içinse ruhsal bağlantı olduğunuzu, aşkınızda, ilişkinizde ruhsal bir bağlantı olduğunu <laughs> ve ruh eşliliği durumunu da gösterir arkadaşlar. Arkadaşlar ben hata yaptığımda sil baştan yapmayı sevmiyorum. O zaman çünkü aynı kartlar gelmez.
Ve aynı kartlar gelmeyeceği için de bütün gelecek olan, almamız gereken, o an almamız gereken mesajları da alamayacağımız için ben öyle sil baştan sil baştan yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden sansürsüz bir şekilde hatalarımla sizinle birlikteyim diyebilirim. Evet, geldik Akrep Burcu'nun Eylül ayında iş, para, maddiyat, kariyer ile ilgili olası yaşayacakları nelermiş bir bakalım. 14 kart seçeceğiz arkadaşlar. Ayı ikiye böleceğiz. Mesela Koç burcunda 14'e kadar sayamadım arkadaşlar. 2 kartı sayamadım. Yerlere yatarsınız gülmekten. Artık Koç burcundakiler şey diyecek ya, bu kadın sayı saymayı falan bilmiyor. Ve bilmeye de bilirim aslında. O kadar da şaşıracak bir şey değil. <coughs> Ama yeniden çekmiyorum. Aslında çeksem çeker miyim? Çekerim. 14-15 dakikalık bir video ama dediğim gibi alacağımız mesajlar değişecek. Hiç gerek yok arkadaşlar. Gitmesi gereken, almamız gereken mesajlar neyse onları almak en doğrusu bizim için. Evet. Kova, İkizler, Terazi, Yay, Boğa, Başak, Oğlak Burcu. Evet. Eylül ayında <laughs> özellikle iş, kariyer, maddiyat, parayla ilgili etkileşim içinde olacağınız burçlar veya bu burçların karakteristik özelliklerini taşıyan kişiler bunlar. Evet arkadaşlar, çok büyük bir şans kapısıyla, parayla ilgili büyük bir şans kapısıyla aslında aya giriş yapıyoruz. O kadar büyük bir şans kapısı ki girdiğinizde gerçekten ailecek hepinizin mutlu olacağı, hepinizin memnun olacağı, kadersel geleceğinizi etkileyecek bir şans kapısı. Umarım arkadaşlar bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. İş arayan arkadaşlarımıza hemen ayın başında iş haberi geliyor. Şöyle bir hemen üstüne atlamaktansa nedense bu işi yapabilir miyim veya bu iş beni maddi olarak tatmin eder mi gibisine bir düşüncelere dalacaksınız arkadaşlar. Şimdi burada aslında kartlarımızın verdiği mesaj der ki bu işe gir. Bu işe gir, bu işteyken seni memnun edecek işler aramaya devam et. Çünkü biraz sıkıntılı dönem devam edecek eğer bu işi kabul etmezseniz. Evet, bazı arkadaşlarımız kendi işlerini yapmak isteyebilirler bu dönemde. Yatırım teklifleri gelebilir. 3 kişiyi ortak bir işe girişebilirsiniz arkadaşlar. Evet, mal alım satım, ev alım satımla ilgili konularda biraz ertelemeniz önemli ve kıymetli arkadaşlar.
Bizim burada yine bir gürültü başladı. Biraz ara vereceğim arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, geri geldim. Gürültü gitti. Biz de başlıyoruz tekrar. Evet, mal alım satımla, ev alım satımla ilgili dedik. Dikkat etmeniz gereken bir dönem, para kaybı yaşayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız ayın ikinci haftasında biraz iş yerinde sıkıntılı olabilirler. Lütfen etrafınızdaki insanlarla çok böyle didişmemeye çalışın. İş kaybı yaşayabilirsiniz. Kendi iş yeri olan arkadaşlarımsa alma, verme, borç alma veya borcunu ödeme konularında dikkatli olsunlar. Çünkü öyle bir gidişat ki iş yerinin kaybına, iflasa kadar gidebilecek bu dönem sizin için kadersel bir dönem. Dikkatli olun iş sahibi, iş yeri sahibi olan arkadaşlarımız. Evet, devam ediyoruz ve biraz harcamalarınıza dikkat etmeniz gereken bir dönem. 3. hafta özellikle biraz daha dikkatli harcamanız lazım. Ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız sizin için önemli olacak bu dönemde. Evet, denge kartıyla beraber biraz böyle gelir gider seviyesini dengede tutmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Bu dönemde biraz soğukkanlı olmanız, biraz daha böyle planlı ve istikrarlı adımlar atmanız sizin için önemli. İş haberi bekleyen arkadaşlarımız 3. haftanın ortasına doğru iş haberi alacaklar ve işbaşı yapacaklar. İstedikleri gibi maddi manevi tatmin olabilecekleri bir iş kendilerini bekliyor diyebiliriz ve Asa yedilisiyle beraber rakip ve harcamalara yine dikkat dikkat arkadaşlar. Eylül ayında aslında şans kapınız çok açık. Muhteşem bir gelir kapısı yakalama ihtimaliniz çok yüksek. Bunu görmeniz ve değerlendirmeniz gerçekten önemli. Ortak, özellikle 3 kişilik ortaklıklara biraz daha dikkatli davranmanız ve yaklaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Ev alım satımı ertelensin dedi kartlarımız. Para kaybı yaşayabilirsiniz. Borçları ödeme veya borç alma konusunda dikkat etmeniz gereken bir dönem. Çünkü iş yeri sahibiyseniz özellikle iş yerinizin gidişatında çok etkili olacak diyebiliriz Eylül ayında. Ya olduğunuz yerden çok daha iyi bir konuma çıkabilir veya iflasa kadar gidebilecek bir dönemin başlangıcı diyebilirim. Dikkatli olun arkadaşlar. Para harcamalarınıza dikkat etmeniz, dengeyi sağlamanız ve soğukkanlı şekilde planlar yapmanız gereken bir dönem. 3. hafta arkadaşlar. İş haberi bekleyen arkadaşlarımız 4. haftanın ortasında alacaklar. Maddi olarak kendilerini çok tatmin edecek bir işe başlayabilirler ve ayı yine harcamalara ve rakiplere karşı dikkatli olmanız gerektiği konusunda uyarıyla kapattık sevgili akrepler.
Devam edelim sevgili akreplerin. Eylül ayında aşkla ilgili olası yaşayacakları nelermiş bir bakalım. Ve 5. Ah, birden böyle kafa gitti. İki gündür ada çayı içmeme rağmen nedense grip pek toparlamadı. Aslında ada çayı çok iyi gelirdi bana ama. Kupa onlusuyla açıyoruz. Sevgi meleği, düşünen adam, şefkatli bağlantılarda daha ne çıksın? Yani çıksın bir zahmet. Gerçek aşk. Güvenli sevgi, cazibe ve çocuklar. Evet sevgili akrepler, aklımda fikrimde hiç kimse yok diyen akrep burcundaki arkadaşlarım için Kova, İkizler, Terazi burcundan, Boğa, pardon, Aslan, Aslan <laughs> Kaplan, Aslan Koç Yay burcundan veya bu burcun karakteristik özelliklerini taşıyan kişiler aşk hayatınızda Eylül ayında etkili olacak diyebilirim. Öncelikle hayatında kimse olmayan sevgili Akrep burcundaki arkadaşlarıma sosyal medyadan takipleştiğiniz birisiyle böyle bir yazışmalara başlayabilirsiniz veya halihazırda böyle bir yazışmanız varsa bu iş böyle yüz yüze görüşmeye, ciddi bir ilişkiye doğru gidiyorsunuz sevgili akrepler. Evet, başka hayatında hiç kimse olmayan akrepler için ne diyebiliriz? Ailecek tanıdığınız veya akrabalarla bir yerde, bir ortamda yine birisiyle böyle bir elektriklenme hissedebilir. Böyle bir ilişkiye adım atabilirsiniz sevgili akrepler ve güzel bir ilişki olacak diyebiliriz. Ve devamı gelebilecek ve bu kişiden hatta böyle çok hızlı bir ilerlemede kaydedebilirsiniz duygularını itiraf anlamında. Çok hızlı ilerleyecek bir ilişki diyebilirim. Hayatında birisi olan akrepler. Evet, aşkınız gerçek bir aşk. Birbirinize karşı güven duyuyorsunuz. Ve artık çok yakında artık ne istediğinizden de emin misiniz? Eminsiniz. Artık o zaman evlilik kararını verip güzel bir yuva kurmanın zamanı geldi mi? Geldi diyebiliriz arkadaşlar. Evet, zaten kupa onlusu Fazla bir söze gerek yok. Evliliği anlatır, mutlu bir yuvayı gösterir bize. Değnek üçlüsü de bize ilişkide bir önemli kararın alınacağını, ciddi bir kararın alınacağını söyler. Evli olan sevgili Akrep Burcu'ndaki arkadaşlarım, özellikle bazı sıkıntılar yaşadıysanız evliliğinizde, eşinizi, partnerinizi başkasıyla yazışırken falan yakaladıysanız bu sorunları artık biraz böyle geride bırakmaya başladığınızı söyleyebilirim. Hatta bir kısmınız da böyle bebek, yeni bebek haberleri de gelebilir. Aileyi, yuvayı şenlendirebilir bu haber arkadaşlar. Ex partneri olan, aklımdaki, fikrimdeki kişi bana adım atacak mı diyen sevgili arkadaşlarım. Aklınızdaki kişi aslında zaten sizinle ciddi bir ilişki kurmak istiyor. Size duyduğu duyguların gerçek olduğunu, aşk olduğunun farkına varmış ve sizinle sürekli birlikte olmak istiyor aslında. Şimdi bu kişi sizin güveninizi sarsmış olabilir. Her ne kadar güveninizi sarsmış olsa da siz onun geleceğini biliyor ve bekliyorsunuz. Ayın 13'ü, 3'ü, 23'ü ve 30'u sizin için önemli tarihler olabilir. Bu kişi düşünüyor arkadaşlar. Aklından bir türlü sizi çıkaramıyor. Cazibenizle onu delirtmişsiniz diyebilirim ve sizi sürekli takip ediyor zaten. Bakın. Sürekli bir takip etme durumu var. Burada bir dolunayımız var ki 10 Eylül'de de Balık burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Ve burada hemen bir harekete geçip bu dolunayla birlikte size adım atma, eylemde bulunma durumu var. Size aşk itirafında bulunabilir. Partneri evli olan veya aklındaki kişi evli olup veya ayrılmış olabilir ama çocuk sahibi. Daha öncesinde çocuklarla ilgili çocuklar bahane gösterilerek sıkıntılar yaşandıysa bu sıkıntılar da ortadan kalkıyor diyebiliriz sevgili akrepler. Hadi bakalım şimdi dilek kartlarımıza geldi. Bakalım. 3 derin nefes alıyoruz. Ve dileğimizi tutup kartımızı seçeceğiz. Veya arkadaşlar 3 dilek tutup 3 kartı ayrı ayrı seçebiliyoruz. İkisi bir geldi. Şöyle yapacağım artık. Evet. Birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart. Hemen seçemeyen arkadaşlarım burada videoyu durdurup seçtikten sonra devam edebilirler. Ve birinci kartla başlıyorum. Dikkat dedi. Evet arkadaşlar. Bir aldanma, bir sadakatsizlik söz konusu olabilir. Dileğiniz için, sizin için pek de hayırlı değil. Dileğiniz gerçekleşebilir arkadaşlar ama şu şeklinde, bu haliyle dileğiniz gerçekleşir ve siz de bu şekliyle kabul ederseniz sizin için çok da hayırlı değil. Özellikle bir aldanma, aldatılma durumu varsa arkadaşlar. Oh, ikinci dilek, ikinci kartı seçen arkadaşlarımız için bir kaos.
Evet, dileğiniz için yanlış yoldasınız. Öncelikle gittiğiniz yol, izlediğiniz yolla ilgili oturup düşünmeniz önemli. Etrafınızda güvenilmeyecek insanlar olabilir ve güvenilmeyecek insanlara kendi sırlarınızı veriyor olabilirsiniz. Bu yüzden dileğinizin biraz daha böyle olmasını engelliyorsunuz arkadaşlar. Dileğiniz her neyse, dileğinizle ilgili durumlarla ilgili konuşmayın. Üçüncü kart ve zeytin dalı. Sonunda olumlu bir kartımız çıktı. Zeytin dalıyla beraber müjde, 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 dileğiniz kısa sürede olacak diyebilirim. Evet, burada duyguların gerçekliğinden bahseder zeytin dalı. Bazı arkadaşlarımız içinse barışmak mı diye, barışacağız mı diye sorudularsa cevapları evet, barışılacak der bu kartımız arkadaşlar. Evet, Eylül ayı Burç Tarot yorumunuz bu şekildeydi sevgili akrepler. Ekim'de görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.